Arkadaşlar merhaba, Türkçehane'ye hoş geldiniz. Limit Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere zamirlerle ilgili birinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda ne sözcüğü numaralanmış atasözlerinin hangisinde ötekilerden farklı bir türde kullanılmıştır? Ne ekersen onu biçersin. Bakın buradaki ne sözcüğü ismin yerine geçmiş. Arpa, yulaf, buğday diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi ne sözcüğü ismin yerine geçtiği için burada zamir görevinde kullanılmış. Ne doğrarsan aşına o çıkar kaşığına. Buradaki ne sözcüğü de ismin yerine geçer. Domates, biber, patlıcan diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ismin yerine geçtiği için burada da zamir görevindedir. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Bakın öğretmen oldum dememeli, mühendis olacağım demeli ifadesinde ne sözcüklerinin yine ismin yerine geçtiğini ve zamir görevinde kullanıldığını görüyoruz. 4 numara Dursun. Herkes ne ederse kendine eder. Buradaki ne sözcüğü de yine ismin yerine geçer. İyilik, kötülük desem bunlar da isimdir. İsmin yerine geçtiği için bu sözcük de yine zamir görevinde kullanılmıştır. Ama 4 numaralı yere baktığımızda ne kızı verir ne dünürü küstürür ifadesinde ne ne sözcüğü arkadaşlar tekrarlı bağlaç olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı ötekilerden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru, ne sözcüğü aşağıdaki dizelerin hangisinde bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Ben de bu dağların nesine geldim. Bakın buradaki ne sözcüğü arkadaşlar ismin yerine geçmiş. Ben havasına, suyuna geldim desem ismin yerine geçtiği için ne sözcüğü zamir görevinde kullanılmıştır. Şimdi seçeneklere bakalım. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Gün isim. Ne sözcüğü ismi belirtmiş. İsmi belirten sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Sıfat diyoruz. Soru yoluyla belirttiği için bu da soru sıfatı görevindedir. Yukarıdaki sözcükle aynı görevde kullanılmadığı için A seçeneğini elemiş oluruz. Bülbül ne gezersin bu ellerde? Bakın buradaki ne sözcüğü de gezmek fiilini belirtmiş. Yine buradaki ne sözcüğü de niçin anlamına geliyor. Niçin anlamına gelmiş ve fiili belirttiği için arkadaşlar nedir? Soru yoluyla belirttiği için burası da soru zarfıdır. O yüzden biz B seçeneğini de elemiş oluruz.
Ne bir vefa gördüm ne fayda buldum. Bakın buradaki ne ne sözcükleri tekrarlı bağlaçlardır arkadaşlar. Cümleleri birbirine bağlamış. Yukarıdakiyle aynı görevde olmadığını görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Nasıl da sevdim. Ne iştir bilmeden sevmeyi. Bakın burada iş sözcüğü isimdir. Ne sözcüğü ismi belirtmiş ve soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar bu nedir? Soru sıfatıdır. Biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Ne söyler şu dağ çoban çeşmesi? Bakın buradaki ne sözcüğü ismin yerine geçmiş. Şarkı söyler diyebiliriz. Mani söyler diyebiliriz. İsmin yerine geçtiği için bu sözcükte zamir görevinde kullanılmış. Soru yoluyla geçtiği için de arkadaşlar buna ne diyoruz? Soru zamiri diyoruz. Yukarıdaki örnekle aynı olduğu görülmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, belgisiz sıfat göreviyle kullanılan sözcüklere iyelik eki getirilerek belgisiz zamir oluşturulabilir. Aşağıdaki altı çizili zamirlerden hangisi bu kurala örnek gösterilemez diyor. Bakalım, kitaptaki öykülerin hiçbiri ağır bir dille yazılmamış. Arkadaşlar öykülerin hiçbiri demiş, belirtili isim tamlaması kuruyor. Dolayısıyla bakın buradaki hiçbiri sözcüğü iyelik eki alarak ve net olarak belli olmadığı için belgisiz zamir durumunda. Peki ben bunu belgisiz sıfat yapayım. Hiçbir yol bulamadık desem arkadaşlar yol isimdir. Hangi yol? Hiçbir yol. İsmi belirtmiş, net olarak belli değil. Bu sözcük nedir? Belgisiz sıfat durumundadır. Görmüş olduğunuz gibi hiçbiri sözcüğü hem belgisiz zamir hem de belgisiz sıfat oluyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Öğrencilerin birçoğu sınavdan habersiz olduğu için gelmemişti. Yine öğrencilerin birçoğu belirtili isim tamlaması kurmuş. Buradaki U iyelik ekidir. Ama ismin yerine geçen birçoğu kelimesi net olarak belli olmadığı için belgisiz sıfat durumunda. Ben bunu yine arkadaşlar sıfat yapabilirim. Bakın birçok ev desem ev isim, ne kadar ev? Birçok ev. Birçok sözcüğü ismi belirtmiş fakat net olarak belli değil. O yüzden bu belgisiz sıfat durumundadır. Hem sıfat oldu hem de zamir oldu. O yüzden ben C seçeneğini de elemiş olurum. Montaigne'in denemelerinin birkaçını sınıfta okuduk. Yine Montaigne'in denemelerinin birkaçı, bakın zincirleme isim tamlaması. Buradaki birkaçı sözcüğü de ismin yerine geçmiş fakat net olarak belli değil. Bu da belgisiz zamirdir. Arkadaşlar ben bunu yine belgisiz sıfat yapabilirim. Bakın birkaç ekmek desem burada ekmek isimdir. Ne kadar ekmek? Birkaç ekmek. Net olarak belli değil ve ismi belirtmiş. O yüzden bu belgisiz sıfattır. Hem sıfat oldu hem de zamir oldu. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz.
Çocuklardan biri durmadan bir şeyler söylüyordu. Şuradaki dan eki isim tamlamalarında tamlayan eki yerine geçer. In, in yerine geçer. Çocukların biri desem belirtili isim tamlamasıdır. İyelik eki alarak bakın biri sözcüğü ne olmuş burada? Belgisiz zamir olarak kullanılmış. Bunu sıfat yapabilir miyiz? Tabii ki. Bir gün beni unutma desem gün isimdir. Hangi gün? Bir gün. Herhangi bir gün anlamına gelir buradaki bir sözcüğü. Bu da nedir arkadaşlar? Yine belgisiz sıfattır. Görmüş olduğunuz gibi bu da hem sıfat hem de zamir olarak kullanılıyor. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. Ama B seçeneğinde yer alan yaşlı adamın kimsesi kalmamıştı koca şehirde cümlesinde kimsesi sözcüğü iyelik eki alarak ne olmuş? Belgisiz zamir olmuş arkadaşlar. Fakat burada zaten eki de kaldırsam kimse sözcüğü ve kim sözcüğü her halükarda zamir, sıfat olamaz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, aşağıdakilerin hangisinde bu atasözündeki zamirle özdeş bir zamir kullanılmamıştır? Herkesin aklı bir olsa koyuna çoban bulunmaz. Bakın buradaki herkes sözcüğü ismin yerine geçiyor. Ali, Ayşe, Fatma desem ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçmiş fakat kim olduğu belli olmadığı için burası belgisiz zamirdir. Şimdi seçeneklere bakalım. Akıllı birinin yapacağı iş değildi bu cümlesinde biri sözcüğü yine ismin yerine geçmiş fakat kim olduğu belli değil. Burası da nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Kimse kimsenin çukurunu dolduramaz. Buradaki kimse sözcükleri de yine ismin yerine geçiyor. Ali, Ayşe, Fatma desem yine Ali, Ayşe, Fatma'nın çukurunu dolduramaz olur. İsmin yerine geçtiği için bu sözcükler nedir arkadaşlar? İkisi de belgisiz zamir görevindedir. Buradakilerin hiçbirini tanımıyorum. Bakın hiçbiri sözcüğü yine ismin yerine geçmiş. Ayşe, Fatma, Nuriye desem kim olduğu belli değil ve ismin yerine geçtiği için bu belgisiz zamirdir. Fakat buradaki ifadesinde bura sözcüğü nedir arkadaşlar? İşaret zamiridir. İsmin yerine geçmiş. Buradaki ki eki de yine ilgi zamiri olarak karşımıza çıkar. Fakat belgisiz zamir kullanıldığı için bu da yukarıdaki örnekle aynıdır. Kimi yer, kimi bakar, kıyamet ondan kopar. Bakın buradaki kimi sözcükleri de yine Ayşe Fatma yer, Nuriye Mehmet, Ahmet bakar anlamına gelir. Her iki sözcük de ismin yerine geçiyor ve net olarak belli olmadığı için bunlar da belgisiz zamirdir. Akarsu çukurunu kendi kazar cümlesinde ise kendi sözcüğü nedir? Dönüşlülük zamiridir. Bu da arkadaşlar diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde bir zamir kendisinden önceki cümlenin yerini tutmuştur? Seni ben ellerin olasın diye mi sevdim cümlesinde sen nedir arkadaşlar? Bu kişi zamiridir. Ben sözcüğü yine insan adının yerine geçtiği için kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Herhangi bir cümlenin değil, görmüş olduğunuz gibi bir insan adının yerini tutmuştur. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Hala duruyorsa yeşil elbisen onu benim için giy cümlesinde ben sözcüğü yine insan adının yerine kullanıldığı için kişi zamiridir. Onu sözcüğü ise elbisenin yerine kullanılmış. O ve onlar sözcüğü insan dışındaki varlıklar için kullanılırsa ne zamiri olur arkadaşlar? Tabii ki işaret zamiri olur. Konu anlatım videolarında bahsetmiştim bundan hatırlarsanız. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Gök kuşağını gördüm. Aldım onu kuşandım ifadesinde onu sözcüğü yine gök kuşağının yerine geçmiş. Gök kuşağı insan dışındaki bir varlık olduğu için onu kelimesi nedir burada? İşaret zamiri olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı C seçeneğini de elemiş oluruz. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor cümlesinde biz sözcüğü insan adı yerine kullanıldığı için nedir? Kişi zamiridir. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun ifadesinde sen insan adı yerine kullanıldığı için kişi zamiridir. Fakat bu sözcüğü görmüş olduğunuz gibi hala beni seviyorsun cümlesinin yerine kullanılmış. O yüzden bu işaret zamiridir arkadaşlar. Soruda da zamirin cümlenin yerine kullanılmasını sormuştu. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdakilerin hangisinde adın yerini tutan bir sözcük kullanılmamıştır? Beş parmağın hangisini kessen acımaz. Bakın buradaki hangisi sözcüğü ismin yerine geçer. Birincisini, ikincisini, üçüncüsünü desem bunlar isimdir. İsmin yerini soru yoluyla tuttuğu için arkadaşlar bu nedir? Soru zamiridir. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Çünkü ismin yerini tutan bir zamir kullanılmakta. B seçeneği dursun. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bakın kim sözcüğü yine ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçmiş ve soru yoluyla tuttuğu için biz buna ne diyoruz? Soru zamiri diyoruz. Yine nereden sözcüğü ismin yerine geçmiş ve soru yoluyla ismin yerine geçtiği için arkadaşlar nedir? Soru zamiridir. Bakın burada da ismin yerine geçen sözcükler var. Yani zamirler var. Bundan dolayı C seçeneğini de elemiş oluruz.
Baş nereye giderse ayak da oraya gider. Nereye sözcüğü yine ismin yerine geçmiş ve soru yoluyla geçtiği için soru zamiridir. Oraya sözcüğü de ismin yerine geçiyor ve işaret yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu nedir? İşaret zamiridir. D seçeneğini de elemiş oluruz. Gün doğmadan neler doğar? Neler sözcüğü de yine ismin yerine geçmiş ve soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu nedir? Soru zamiridir. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat B seçeneğinde çok naz aşık usandırır cümlesinde bakın usandırmak fiil, ne usandırır? Aşık. Aşık sözcüğü burada isimdir. Naz da isimdir. Ne kadar naz? Çok naz. İsmi belirtmiş fakat net olarak belli olmadığı için burası nedir? Belgisiz sıfattır. Görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir zamir yok arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zamir soyut bir adın yerini tutmuştur? Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına cümlesinde bakın bu sözcüğü somut bir ismin yerini tuttuğu için arkadaşlar nedir? İşaret zamiridir. Bunun için A seçeneğini elemiş oluruz. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Sen sözcüğü insan adının yerini tuttuğu için bu da nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. İnsan da somuttur. O yüzden bunu da elemiş olduk. Sana gül bahçesini kim açar benden başka? Ben sözcüğü yine insan adının yerini tutmuş kişi zamiri. İnsan da somut bir varlıktır. Kim yine soru yoluyla insan adının yerini tutmuş arkadaşlar. Burası da soru zamiridir. Bu da somuttur. Sen sözcüğü demin açıklamıştık. Yine insan adının yerini tutar. Bu da nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün zamirler somut varlıkların yerini tutmuş. Bundan dolayı C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Sanırlar ki sen beni biricik yar sanmışsın. Sen ve ben sözcükleri nedir? Kişi zamirleridir arkadaşlar. Bunlar da somut varlığın yerini tutmuş. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Aşkı bana anlatma, gönlüm onu tanıyor ifadesinde bana sözcüğü nedir? İnsan adının yerini tuttuğu için kişi zamiridir. Ünlü değişimine uğramış ben sözcüğü. Onu kelimesine baktığımızda ise neyi ifade ediyor burada arkadaşlar? Onu kelimesi aşkın yerine geçmiş. Aşkın yerine geçmiş, insan dışındaki bir varlık yerine geçtiği için burası işaret zamiridir. Aynı zamanda aşk nedir arkadaşlar? Aşk soyut bir sözcüktür. Görmüş olduğunuz gibi işaret zamiri soyut bir sözcüğün yerine geçmiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
8. soru. Belgisiz sıfatlar iyelik eki aldığında belgisiz zamir olurlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna uygun bir kullanım vardır? Birçok kişi bu konu üzerinde düşünmemiş cümlesinde. Bakın kişi isim. Kaç kişi? Birçok kişi. Birçok sözcüğü ismi belirtmiş ve net olarak belli olmadığı için nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfattır. Konu isim. Hangi konu? Bu konu. Bu sözcüğü ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için biz bunlara ne diyoruz? İşaret sıfatı diyoruz. Bakın herhangi bir sözcük zamir görevinde kullanılmadığından dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Kimse kelimeleri belgisiz zamir olarak kullanılmış, ismin yerine geçmiş. Fakat bunlar yukarıdaki açıklamaya uygun değil. Yani iyelik eki alarak zamir olmamış. Bunlar ekleri kaldırdığımızda her halükarda yine belgisiz zamir olarak karşımıza çıkan sözcükler. O yüzden biz B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Türkiye'de birkaç iyi yazar var diyebiliriz cümlesinde yazar isim. Kaç yazar? Birkaç yazar. Bakın buradaki birkaç sözcüğü ismi belirtmiş fakat net olarak belli olmadığı için nedir burası? Belgisiz sıfattır. Nasıl yazar? İyi yazar. İyi sözcüğü de niteleme sıfatı görevinde. Burada zamir yok. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Bazı konularda konuşmayı hiç sevmezdi. Konu isim. Hangi konularda? Bazı konularda. Net olarak belli mi? Değil. İsmi belirtmiş. O yüzden bu sözcük nedir? Belgisiz sıfat durumundadır. O yüzden E seçeneğini de elemiş olduk. C seçeneğinde ise hiçbiri deneme sınavından erken çıkmamış. Bakın buradaki hiçbiri sözcüğü ismin yerine geçiyor. Ayşe Fatma desem arkadaşlar ismin yerine geçmiş zamir net olarak belli olmadığı için de buna biz ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Fakat şuradaki iyelik ekini alarak bu sözcüğün zamir olduğu görülmektedir. Çünkü ben bunu şu şekilde yazabilirim. Hiçbir yol yok desem arkadaşlar yol isim, nasıl yol, hiçbir yol ya da hangi yol, hiçbir yol. Buradaki hiçbir sözcüğü ismi belirtiyor. Fakat dikkat edecek olursanız ismi belirtmiş ve net olarak belli değil. O yüzden burası belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfat durumundaki bir sözcük şuradaki iyelik ekinden dolayı arkadaşlar belgisiz zamir olmuş. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Orada onu bekleyen biri varmış gibi geliyor bana sözleri iki konu arasındaki bağı anlamamızı güçleştiriyordu. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım.
Şahıs zamiri demiş. Bakın burada arkadaşlar onu ve bana sözcükleri insan adı yerine geçtiği için nedir? Kişi zamiridir. Bu yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Belgisiz adı. Bakın buradaki biri kelimesi de yine belgisiz zamirdir. İsmin yerine geçiyor. Net olarak belli değil. Bundan dolayı B seçeneğini de elemiş oluruz. İşaret zamiri tabii ki orada kelimesidir. Orada kelimesi ismin yerine geçmiş ve işaret yoluyla geçtiği için bu nedir? İşaret zamiridir. C seçeneğinde elemiş oldum. İyelik eki var mı? Tabii ki var. İki konu arası derken bakın konu arası. Şuradaki ı eki nedir arkadaşlar? İsim tamlaması kurmuş. Burası iyelik ekidir. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. İlgi adılı var mı? İlgi adılı neydi arkadaşlar? İsmin yerine geçen ki ekiydi. Bakın burada ki eki var. Şuradaki ki ekini görüyoruz. Fakat bağ isim hangi bağ? İki konu arasındaki bağ desem buradaki ki nedir? Arkadaşlar buradaki ki sıfat yapan ki olarak karşımıza çıkar. Yani ilgi zamiri değildir. İlgi adılı değildir. İlgi adılı ismin yerine geçer. Bu sözcüğü sıfat yapmış. Bundan dolayı doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? Bu toprak bir devrin battığı yerdir. Bakın toprak isim. Hangi toprak? Bu toprak. Bu sözcüğü ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için buna işaret sıfatı diyoruz. Bu ayrılık bize ölüm getirir. Yine bu sözcüğü ayrılık kelimesini belirtmiş. Ayrılık isim olduğu için ve işaret yoluyla belirttiği için bu da nedir arkadaşlar? İşaret sıfatıdır. Göllerde bu dem bir kamış olsam, dem isim. Hangi dem? Bu dem. Bakın bu sözcüğü ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için buna işaret sıfatı diyoruz. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Yol isim. Hangi yollar? Bu yollar. Bakın buradaki bu kelimesi yine ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için buna ne diyoruz arkadaşlar? İşaret sıfatı diyoruz. Bu dört mısra değildi. Sanki dört damla kandı cümlesinde bu sözcüğü bakın kan kelimesinin yerine geçmiş. Kan kelimesinin yerine geçtiği için zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için de arkadaşlar buna biz ne diyoruz? İşaret zamiri diyoruz. Bu diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangi ikisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Bakalım. Bir dursun, iki de dursun arkadaşlar. Ne gezip duruyor havada kuşlar? Bakın buradaki ne sözcüğü niçin anlamına gelmiş ve gezmek fiilini belirtiyor. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Zarftır. Soru yoluyla belirttiği için de buna soru zarfı diyoruz. 3'ü elemiş oluruz.
Ona ne söyleyeceğini biliyor musun ifadesinde buradaki ne sözcüğü soru zamiridir. Doğrudur. Fakat burada soru anlamı arkadaşlar mı, mi, mu, mü ne ile sağlanmıştır? Soru edatıyla sağlanmıştır. Bundan dolayı 4'ü de elemiş oluruz. Çocuğa ne renk elbise alacaksınız ifadesinde ne sözcüğü renk yani ismi belirtmiş. İsmi belirttiği için sıfattır. Soru yoluyla belirttiği için de arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Bundan dolayı 5'i de elemiş oluruz. Bir numaraya baktığımızda ise sanatın asıl işlevi sizce nedir ifadesinde ne sözcüğü görmüş olduğunuz gibi ismin yerine geçmiş. Bu yüzden zamirdir. Soru yoluyla geçtiği için de buna soru zamiri diyoruz. O yüzden 1'i alabiliriz. Bahçeye ne ağacı dikeceksiniz? Yine ne kelimesi ismin yerine geçmiş zamir. Soru yoluyla geçtiği için de arkadaşlar soru zamiri olur. 2'yi de almış oluruz. Görmüş olduğunuz gibi 1 ve 2'nin yer aldığı A seçeneği doğru cevabımız olacaktır. 12. soru. Bu dizelerde zamirlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisine örnek gösterilemez? Özne olarak kullanılmasına. Sen aşk rüyası görürsün. Görürsün yüklem. Kim? Sen özne. Bakın özne arkadaşlar insan adı yerine kullanılan kişi zamirinden oluşmaktadır. A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Tamlayan eki almasına senin yiyeceğin dersem buradaki in eki nedir? Tamlayan ekidir. Bunu da elemiş oluruz. Ad tamlamasında tamlananı karşılamasına demiş. Şimdi burada arkadaşlar benimki kelimesine dikkat ediyoruz. Bakın şuradaki benimki kelimesi. Buradaki ki eki nedir? İlgi zamiridir. Doğru mu? İsmin yerine geçmiş. Fakat hangi kelimenin yerine geçmiş ki eki? Benim yiyeceğim kelimesinin yerine geçmiş. Yiyecek sözcüğü nedir? İsimdir. Kalıplaşıp isim görevinde kullanılan bir sözcüktür. Peki benim yiyeceğim burada belirtili isim tamlaması var. Ki eki neyin yerine geçiyor? İkinci sözcüğün yani yiyecek kelimesinin yerine geçmiş. Peki yiyecek nedir burada? İkinci sözcük olduğu için tamlanandır. Bakın ad tamlamasında tamlananı karşılama görevinde kullanılmış bu şekilde. O yüzden biz C seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Ad tamlaması kurmasına diyor arkadaşlar. Senin yiyeceğin zaten belirtili isim tamlamasıydı. O yüzden biz E seçeneğinde elemiş oluruz. Durum ekleri alan bir zamir var mı? Ona bakalım. Zamirleri şöyle Sarı renkte bir boyamış olalım. Bakın ben kelimesi yalın halde yok. Sen kelimesi bu da yalın halde ek almamış. Senin kelimesi tamlayan eki almış. Benimki kelimesinde benim buradaki im nedir arkadaşlar? Tamlayan eki, ki de ilgi zamiri zaten. Sen kök halinde, ben de kök halinde. Görmüş olduğunuz gibi zamirlerden hiçbiri durum eki almamış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 13. soruya. 13. soruda ki eki adı belirtirse sıfat, adın yerini tutarsa ilgi zamir olur. Buna göre ki eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Romandaki anlatım teknikleri derken anlatım teknikleri birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için nedir arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Hangi anlatım teknikleri? Romandaki anlatım teknikleri. Buradaki romandaki kelimesi hangi sorusuna cevap verdiği için nedir? İşaret sıfatıdır. Ve ki ekine baktığımızda eklendiği sözcüğü sıfat yaptığı için buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Sıfat yapan ki diyoruz. Dünkü konferansta birçok kişi konuşma yaptı. Konferans isim. Hangi konferans? Dünkü konferans. Yine ki ekinin eklendiği sözcüğü ne yaptığını görüyoruz arkadaşlar. İşaret sıfatı yaptığını görüyoruz. O yüzden bu da sıfat yapan ki eki olarak karşımıza çıkar. Kapıdaki uzun saçlı adamı daha önceden görmüş gibiydim. Burada adam isim. Nasıl adam? Uzun saçlı adam. Niteleme sıfatıdır. Hangi uzun saçlı adam? Kapıdaki uzun saçlı adam. Kapıdaki sözcüğü hangi sorusuna cevap verdiği için işaret sıfatıdır. Buradaki ki de arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi sıfat yapan ki'dir. Şiirdeki anlamı çözmek için önce imgeleri çözümlemek gerekiyor. Anlam isim. Hangi anlam? Şiirdeki anlam. İsme sorduğumuz sorusuna cevap verdiği için burası işaret sıfatıdır. Ki de eklendiği sözcüğü sıfat yaptığı için nedir? Sıfat yapan ki olarak karşımıza çıkar. Çocuğunki daha önce görmediğim özgün bir oyuncak ifadesinde buradaki ki dikkat edecek olursanız oyuncak kelimesinin yerine geçmiş. İsmin yerine geçen sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Zamir diyoruz. Buradaki ki de nedir? İlgi zamiridir. Diğerlerinden farklı. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.